Özenle hazırlayıp götürmelisiniz. Lütfen, anneciğim hazırladı. Komşu aynı yemeği yiyemeyince biz yiyemiyoruz. Lütfeder misiniz? Bizde de var iftarlık. Olsun. Siz de ikram edin, o da size ikram etsin. Evin içindeki neşe, bereket size, sizdeki de oraya geçsin. İyilik yapar gibi görünmeyin, iyilik yapın, görünmeyin. Bir iyilik yaptığınızda karşıdaki insan sizden bir şey aldığında üzülebilir. Ben de vermek isterdim, alacak durumdayım, yazıklar olsun bana diyebilir. Hele en yakınların çok ağrına gider. Eskiden ben onu ayıplamıştım. Şimdi o benden yukarıda, ben aşağılarda düştüm. Vay felek, vay dünya deyip böyle söz söyletmeyin, üzmeyin. En yakınlara bakmakla mükellefiz ama verdiğimizde bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Biz verdik diye karşıdaki insan karşımızda ezilmeyecek. Biz üstteki el olalım, veren el olalım. Ama verirken de karşıdaki insanın iyiliği katmayalım. Çünkü bu dünya darılma değil, dayanma dünyası.